Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bayramdan sonra emekliye güzel haber. 1200 TL zam müjdesi, SSK, Bağkur, emekli maaşına yeni zam gündemde. Değerli izleyicilerimiz, bu konuda sizlere bilgi veriyoruz. Bayram sonrası emekli vatandaşlarımıza güzel haber. Türkiye Emekliler Derneği en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olmasını istedi. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum. Türkiye Emekliler Derneği en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olmasını istedi. TÜED yani Türkiye Emeklilik Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. TÜED olarak tüm emekli ve hak sahiplerimizin hak ve menfaatlerini koruyup geliştirmek için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Bu çalışmalarımız neticesinde bayram ikramiyesi, banka promosyonu, düşük emekli aylıklarının yükseltilmesinin de aralarında olduğu birçok talebimiz karşılık buldu. Bu uygulamalarda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Ergün açıklamasının devamında şunları kaydetti. Ülkemizin büyüyüp kalkınıp bugünlere gelmesinde alın teri bulunan emeklere ne kadar imkan ve hak verilse yeridir. Emeklere insanca yaşamaya yetecek bir aylığın ödenmesi sosyal devlet olmanın da bir gereğidir. Emekli aylıklarında eşitliğin sağlanması için intibak yapılmalı. En düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine yükseltilmeli. Aylıklara yapılan yüzdeli zamlar aylığı düşük olanların aleyhine bir uygulamaya dönüştüğü için seyyanen zamlar yapılmalı ve milli gelir artışından emeklere pay verilmeli dedi değerli izleyicilerimiz. Bu talep karşılık bulacak mı? Bu konuyu sizler için takip edeceğiz ve gelişmeleri yine sizler için takip edeceğiz ve sizlere ulaştıracağız değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.